Öğrendi vallahi. Öğrendi ya. Aa, keskinlik be. <laughs> Bize burada şu gelmişti. Buna bakalım. Yok, bundan da güzel bir şey gelmedi. Çiçek olarak bakılabilecek son bloklara da bakalım. Ondan sonra da rakiplerimize doğru keskinlik 5'imizle birlikte uçalım. Mükemmel olur arkadaşlar. Oyunun en güçlü kılıcı şu an bende. Acaba bir şeyler gelir mi, bulur muyum falan diye.
Ne bu ya?
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte End City bulmaya geldim. İnat ettim, bulacağım. Hadi bakalım. Dün End City bulmuş bir rakibi kesmiştik. Çok da tatlı olmuştu. Hadi bakalım dostlarım. Şimdi bütün dostlar da burada. Bütün arkadaşlar da burada. Türk dostlarımız falan, izleyicilerimiz hepsi burada. Beni zaten bu oyunu oynarken seviyorlar. Bu oyunu izlemeyi de seviyorlar. Beni de seviyorlar. Geliyorlar burada. Beraberiz şu anda. Çok güzel. Bir End City falan olaydı. Dotem diyor. Doteme ihtiyacımız yok. Bizim End City'yi bulmaya ihtiyacımız var. Ye ye ye. Kırmızı gül, spawner ve gold block demiş. Kırmızı gül he? Güllerin içinden. Öyle bir şarkı vardı. He hele hele hele. MF MF. Şimdikiler anca ototune. Ses anlaşılmıyor. Anlamıyorum hiçbir şey. Anlamıyorum. Aa, dotem. Dotemi bulduk zaten. Dotem önemli değil. Bir saniye dur. Dotem önemli de o kadar önemli değil. Çok da fazla bu arada odun bulduk. Tam spawner. Spawner buradan böyle. Aa, gold block tamamdır. Kırmızı güller böyle. Okey, kırmızı gülleri ben birazcık alalım. Fazla fazla olmasın. Ecuk alalım. Kırmızı güllerden biraz konuşamadım. Kırmızı güllerden bunları aldık mı? Ondan sonra tamamdır abi. Soymuş huj odunu. Huj huj. Meşeden ne geliyor? Telefonuma da mesaj geliyor. Tamamdır, bakacağım. Şu videodan sonra bakacağım. Şimdi bunları hemen böyle bir yapayım. Bunları da böyle bir yapayım. Heh, bal kabakları. Bal kabaklarından hemen şöyle bir açalım bunları da. Pat, küt, headshot, boom. Şimdi bayağı bir level'ımız olacak. Bayağı bir gold bloğumuz falan da olacak. Bu mercanların solmuş halinden ne geliyor acaba? Solmamışlarına şöyle bakalım, gold block geliyor. Bunun solmuş halinden hiçbir şey gelmiyor. Aa, pembe yün geldi. Beyaz yün geldi. Bu beyaz yüne bakmıştık. Gel ben domuz. Siyah şalkır. Sende buz. Sende iksir standı. Sende hiçbir şey yok. Sende de demir tuzak kapısı. Dorpak. <laughs> Dorpağa da baktık, bir şey yok. Diamond block diyor. Abi odunu soy. Ondan odun gelecek. Onu düğme yap diyor. Meşeden bakıyoruz. Prizmarin geldi. Prizmarinden buradan turuncu turuncu bir şeyler. Bu turuncu bir şeylerden Diamond block. Ne zaman geliyorsun çocuk adam? Diamond Block. Bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ha, Diamond Block da geldi. Videolarımızı izledikten sonra abone olmayı unutan %40'lık kesim var. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde 100 binlere doğru ulaşalım sevgili kardeşler. Tavuk. Yumurta geldi. Senden Sonra diğer köpekler bana şimdi kin güdecek. Diğer köpeklerden uzaklaşalım. Sen bir gel. Hemen buradan bakıyorum. Tak. Tak. Yok. Olmadı. Gülü gülü. Takır takır. Bunlar da olmadı. Buradan ne geliyor? Bizde su yosunu vardı. Su yosununa da bakalım hemen buna baktıktan sonra sevgili dostlar, kardeşler. Aa, mineshaft loot'u. Kill'den mineshaft loot'u. Dur bakayım. Sen gel. Sarı çiçek, papatya. Oh papatya. Falan böyle sürekli bugün MF, Teoman falan filan. Öyle gidiyoruz. Haydi hayırlısı. Bugün ormantik bir ayıyım. <laughs> Hadi bakalım dostlar. Ormantik ay dedim ya, ona güldüm şimdi. Çaktırmadan o bize bakmadan şuradan killeri bir alalım. Şunları bir al çaktırmadan al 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 al. Çaktırmadan bunları toparla. Ha, Notch Apple da geldi. Öğrendi vallahi. Öğrendi ya. Aa, keskinlik be. <laughs> Böyle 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 keskinlik beşimizi alıyoruz. Keskinlik beşimizi alıyoruz. La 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 lay. La la lay lay lay. Çok güzel oldu. Bu ne? Kes beşim zaten o benim. Bunu geç. Sen geliyorsun, sen geliyorsun, sen geliyorsun. 3 tane burada değişik rayımız var. Bu raydan siyah cam geldi. İnce cam. Turuncu cam. Bu nedir lo? O nedir lo diye kaldım, fark ettiniz mi? O nedir lo? Turuncu cam. Değişik bir şey daha. Güzel bir loot'tu. Ne yapıyor o? O da benden gördü, alıyor loot'u vallahi. He, ben bu loot'u biliyorum. Bu loot güzel bir loot'tur. Biz vallahi keskinlik 5'i falan bulduk ya, şimdi şımardık. Birazcık eklem bacakların kıyametini ne yapayım ben? Sen gel, sen gel. Şöyle yap. Oh, tamamdır. Bunu böyle yap. Ondan sonra ardından bir tane set diz. Ve keskinlik 5'ini yap. Keskinlik 5'ini yaptıktan sonra hemen olaylara dal abi. Nasıl mı? Örsünü de yapacaksın. Ondan sonra dalıyorsun. Çünkü spawner'dan da şey gelmişti bize, biliyorsunuz. Çok da güzel olmuştu. İki tane buradan yapayım ben hemen. Örsü de yaptıktan sonra gelelim buradan keskinlik 5'imizi basalım. Ve ondan sonra bir örsümüzü kıralım. Örsümüzden orman ağacının tahtası geldi. Bu geldi. Bu geldi. Crafting table'dan loot deneyelim. Buradan ladin koyu meşi tarzı bir şeyler geldi. Buradan bir örs daha mı? Evet, yıpranmamış bir örs geldi. Keskinlik 5'imiz var. Daha 4 dakika süremiz var. Uzun çimlere bakalım. Uzun çimlerden ne geliyor acaba? Keskinlik 5. Aha, level tarzı bir şeyler. Aa, maden bloklarına inelim bakalım o zaman arkadaşlar. Buradan mantar geldi. Mantardan bu geldi. Buradan purpurlar geldi. Basınç plakası, halılar. Büyük eğrelti diyor. Sen neysin? Orman ağacı. Orman ağacından bu. Bundan da bu. Bundan da şu. Mavi camlar. Gerçekten mükemmelsiniz. Şimdi buradan andezit, diorit, granitlere bakalım. Şuradan da bir şunları bir açalım. Bunu geç. Şimdi bir saniye. Bundan 3 tane alalım, tamam mı? Bir kahverengi halımızı yapalım. Sonra gelelim bunu bir yapalım. Böyle getirdik. Tamam. Böyle getirdik, tamam. Ondan sonra ardından bunu böyle yap.
Şu şekilde bakalım. Abi End City gelmiyor. End City bulmak için bakmadığımız blok kalmadı. Olsun, keskinlik 5'imiz var. Keskinlik 5 mükemmeldir. Koruma moruma falan böyle kitaplarda bulursak rakiplerden Legendary olacak bizim için. Senden ne geliyor? Ha, fener. Fener'e bakalım arkadaşlar. Fener'den bakalım güzel bir şeyler gelecek mi? Kırılması zor ya. Bir de End City geliyormuş. Tam buradan End City'ye bakmalık bir blok olarak düşünüyorum. Hadi be. Bize burada şu gelmişti. Buna bakalım. Yok, bundan da güzel bir şey gelmedi. Çiçek olarak bakılabilecek son bloklara da bakalım. Ondan sonra da rakiplerimize doğru keskinlik 5'imizle birlikte uçalım. Mükemmel olur arkadaşlar. Oyunun en güçlü kılıcı şu an bende. Oyunun en güçlü kılıcı, alevden çehresi olmasa da keskinlik olarak en güçlü kılıcı. Bayağı mutluyum şu anda. Hala da bakıyorum lootlara böyle. Acaba bir şeyler gelir mi, bulur muyum falan diye. End City buldum. Süngerden End City buldum. Kuru ottan buldum. Kuru ottan buldum. Zor bir yerde End City buldum ama hatırlamıyorum. Kızıltaşlı olandan geliyordu. Bundan geliyordu. Şimdi bir saniye, End City'yi buldum. Ha, kuru ot, kuru ot işte bu. Ne bu? Bu. Şu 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 şu. Bu. Bundan. Bundan gelen kuru ot. Bundan gelen kuru ottan geliyor. Tamamdır. Şimdi bir saniye. 3'te 4'te 1'de 2'de işimiz kazmayla olduğu için böyle yapalım. Haydin arkadaşlar, haydin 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 haydin. Ben buldum End City'yi de. Kuru ottan buldum. Gerçekten End City'yi acayip bir şekilde buldum ha. Kuru ot. Bundan tam bu çiçekler. Okey, kolaymış da lan aslında. O çiçekleri bulduğun zaman kolay. Ama bulabilirsen tabii ki. Bunları bir şöyle yapıyoruz. Arkamızdan da sınır geliyor galiba. Evet, sınırlar geliyor. Sınır gelmeden şuraları bir toparlayayım ben. Hadi hızlı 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 hızlı. Let's go. End City'yi buldum gene. End City'yi buldum. Çok uzakta. Hiç kimsenin bulamadığı. Mükemmel oldu be. Dur bakayım. Şuradan bir geçelim. Yüz oğlum. Yüzmeyi biliyor musun? Biliyorsun biliyorsun. End City buradan geldiydi. Buradan geldiydi oğlum. Buradan gelmiş olsun. Ne olur be. Sünger, evet bu. Süngerdendi, süngerden. Süngerden çok uzaktaymış. Çok uzaktaymış. Oha oha oha. Tamam, End City'yi buldum. Sünger ama şimdi o kadar uzak ki. Ne diyeyim ki ben izleyicilere şimdi? Gideceksin andeziti kazacaksın. Oradan alacaksın kuru otu kuma ekeceksin. Kuru ottan gideceksin 8-10 tane. Anca öyle. Vallahi End City'yi buldum. Yetenek lan bu. Yetenek oğlum bu. Yetenek yetenek. İşte bu. Harikaydı. Hadi abi gel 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 gel. Arkadaşlar çok keyifli değil mi ya şu anda? Gerçekten bayağı bir tatlı ya. End City'yi bulunca yüzümde güller açıyor arkadaşlar. Kapılar geliyor. Kapılardan camlar geliyordu. Camlardan da herhalde End City geliyordu. Sondu değil mi o? Abi çok zor. Bakın yani başta %0.000001 yazsam bile yani hakkıdır. Çünkü İşte bu. NCT'yi keseni de aldım. Keskinlikleri de aldım. Bunları da aldım. Oy. Oy. Kimdi o lan? NCT'mi çalmaya geldiydi. Kimdi o? Tamamdır, bir saniye. Koruma 4 kırılmazlık kaybolma laneti. Koruma 4 solungaç. Bu da bulmuş NCT'yi. O yedek setim de hazır. Keskinlik 5'im var. O da olsun kalsın. Oy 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 oy. 1 dakika 15 saniye var. Bunları hemen kırmam lazım. Kır. Kırabildiğini kır. Camlar geliyor. Camlardan End City. Camlardan End City. Abi gerçekten End City çok uzaktaydı ama bulduk be. O kadar güzel bulduk ki. Harika oldu. 57 saniye var. Tam olabildiğince bunları yapmam lazım. Olabildiğince bunları. Tamamını yapamayacağım çünkü belli oldu. Bunları yapayım. Ondan sonra artanın oradan da yaparım. 40 saniye var. Süngerler buradan geliyorsun. Süngerler buradan geliyorsun abi. Merkez o bir onlar geliyor işte. NCT'ye bakın, NCT, NCT'ye. Nasıl buldum be? Neyimiz eksik bizim? Kafalımız falan mı eksik? Neyimiz eksik? Şunları bir atalım. Sen sen sen. Sen sen sen. Sen. Bunlar gidiyor. Koruma 4 kırılmazlık. Keskinlik 4'ler falan filan bunlar gidiyor, bunlar gidiyor. 18 saniye var. 5 tane daha buradan bakarsam güzel olur. Hop. Neyimiz eksik bizim? Kafalımız eksik. NCT'yi buldum. Vallahi buldum NCT'yi. Çok uzaktaydı, çok uzakta. Buldum NCT'yi. Aa, kafalık. Kafalı mı çaldı? Kafalı mı çaldı? Kafalı mı? Kafalı mı çaldı Arda? Orada bir tane. Sen o kafalımı niye çaldın benim? Gel bana buraya gel. Gel bana buraya gel. Gel bana gel gel gel. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Bunu al. Bunu getir, bunları getir. Bunu getir. Ateş korumasıymış bu. Güçmüş. Sen benim kafalımı niye çalıyorsun? Ha? Sen benim kafalımı niye çalıyorsun? Kafalımı, kafalımı. Niye çalıyorsun sen benim kafalımı? Gel bakayım. Kardeş. Keskinlik 5'im var ya. Gel bakayım. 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 Gel. İşte bu. Şunu yemem lazım. Çok iyi ya arkadaşlar, görüyorsunuz. Full koruma 4'üm ya. Full koruma 4 kes 5'im. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel mükemmel. Aşırı tatlı. Full koruma 4 kes 5'im. Full koruma 4 kes 5. Çok iyi. Şunu yiyek de bari yanmayak. Tamamdır. Şöyle yanmıyoruz artık. Kes 5'imiz de var. Arda da kafalığımızı falan çalmıştı. Kes 5'imiz de var arkadaşlar. Bayağı iyi kes 5'imiz bu arada. Çok güzel şiredliyor canı. Bayağı iyi bir şiredliyor. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir getirelim. Hop, yiyecek. Yedi de hatta, tamamdır. Sıkıntı yok. Bir dostumuz da tam da PvP'nin ortasındayken katıldı. Destek oldu. Çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Haydi bakalım. End City çok uzaktı be. Ulan o kadar uzaktı ki izleyicilerime söyleyemedim bile. Salıyorsun. Şu loot'a bakayım bayım. Kafalık olarak ne çalmışsın benden? Kafalık olarak ne çalmışsın? Bakayım bakayım kaç tane uçum var. Kafalık olarak neyi çaldığına bakacağım. Kafalık olarak benden çaldığın şey koruma 4 kırılmazlıkmış. Kafalık olarak çaldığın. <laughs> Saldığın için de teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimleri açarsanız aşırı mutlu olurum. Yorumlarda çünkü görüyorum bildirimleri açtım ama gelmedi falan filan diye. Hepinize teşekkürler. Görüşürüz.